Hı? He. Aa, hoş geldiniz. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Cumhuriyetimizin kutlamak için buraya bir Türk bayrağı yapacağım. Peki sen bu bayrağı nasıl yapacaksın? Seni boşuna getirmedim. Sen ne yapacağım? İlk önce ben bir eşyalarımı alayım. Buraya eşyaları yerleştiriyordum zaten. Şimdi şöyle eşyalarımızı aldık. Şimdi ben bir bunu sakinleştireyim geleyim. Çünkü bu çok deli manyak bir şey. Sakinleştireyim derken yani tutayım. Çünkü bakın. Ben bunu bak aldım. Gel buraya. Bak. Serbest bıraktığım gibi geri binmem lazım. Lan kaçma. Yakaladım yakaladım yakaladım. Yakaladım, sen benimsin. Lan. Eğeri al. Eğer çok pahalı ya. Eğer nerede? Ay tasma. Oğlum tasma gittiyse vallahi seni öldürürüm. E ben bunu şimdi nasıl sakinleştirerek aşağı indireceğim? Mecbur şu şekilde aşağı indireceğim. Lan onlar çok pahalıya patlıyor. Lan in. Evet tamam. Oh kafam. Kanka ne yapıyorsun? Dur ben seni bir bağlayayım. Şimdi ilk öncelikle şöyle bir temeli atalım bir. Şimdi otuz iki blok yükseleceğim. iki blok aşağı ineceğim. Ya da bir blok. Bilmiyorum. Oğlum evi geçti lan. Bence bu kadar yeter. Şimdi şu şekilde. Gel buraya. Şimdi ilk öncelikle sen geç şuraya doğru. Kardeş yerinde dur. Ne oluyor? O sesle kulağım gitti. Abla bağırmaz mısın? Bu da kulak yani, biz de insanız. Abla, abla gırtlağına sağlık yani. İyi sağır ediyor musun sen de insanı? İlerle. Bak. Aslında bak tatlı bu. Ama yapı yapmak için de kullanılabilir böyle yüksek. Benimki gibi. Böyle yüksekliğe yapacaksanız kullanılabilir bir şey bu. Şimdi şu şekilde yapsak. Şimdi şöyle gitsem. Öyle.
Kır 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 kır. Hadi kırıl. Gel buraya. Tamam, sen şimdi şöyle dursak. Böyle bunu devam ettirsek. Seni ben bir bağlayayım, sen çünkü kaçacaksın. Korkuyorum da şöyle. Uy, dropper ustasıyım ya. Kaçma. Gel. Gel, kaçma. Kaçıyor. Ama seni var elime geçti. Ah, sen nereye kaçıyorsun? Gucci var. Or son anda tuttum. Çok havalı. Böyle son anda elime aldım. Elim ayağım titredi. Tabii bu fazlalıkları sonradan alacağız. Şimdi benim ilk öncelikle yapmam gereken şey bir tane makas, çünkü makassız çok yavaş kırılıyor elle. Ve bu da benim çok sinirime zoruma gidiyor. Şöyle hemen makas yapalım. Oğlum ne kızıyorsun lan, sen kime kızıyorsun? Seni öldürürüm bak. Seni indiririm lan aşağı. Geri çekil. Geri çekil. Geri. Bip. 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 Tamam. Şimdi yıldızı nasıl yapacağım? Tek bir yün mü bıraksam diye düşünüyorum, yoksa direktman yapayım mı? Ulan şurada bir tane de indirme tuşu yapamamışlar ya, ona çok sinir oldum. Şöyle. Hmm, şöyle bir yükselteyim, ondan sonra aşağı indireyim. Şimdi, a, eğer de yok. Eğer de aşağı düştü. He çok güzel ya. Yine aşağı düştü. Tüh. Lan. Ya sen de bir var ya. Sabaha doğru vallahi kalktım, yapıyorum işimi. Zaten yapacaktım işimi de. Şunu şöyle yavaş yavaş tamamlıyorum. Şöyle. Son bloklar.
Ve şöyle bir seni yerine koyalım. Çünkü sen habire hareket ediyorsun, ben senin peşimden koşamam, tamam mı? Hmm. Ne? Bir de şu şekilde, nerede lan o? Dur. Şimdi tasma. Tasma. Kalk ayağa. Bağla. Zıpla. O bağla. Oh çok güzel. Oh yeah. Oh yeah. Mükemmel ya. Ben böyle bir bayrak görmüyorum. Dur bir dakika. Zırhımı ah, benim giymem lazım. Doğan alayım. Habire zırh. Neyse, aslında şey yapacağım bir dakika. Şöyle envanterimi ayarlayayım. Ora bana lütfen küfür etmeyin. Envanterimi biliyorum çok dağınık. Yani dağınık insanım yani. Her şeyim dağınık benim. Son bir oda. Şöyle adam e, sürttün yandan bir dürttüm ben. Oğlum dur lan, niye üstüne durmuyor? Yani <laughs> var ya, küfür edeceğim şimdi. Ya. Yarım saat bununla uğraşamam ben. Lan! Allah'ın cezası. Tamam tamam, iskele yapacağım da çıkacağım. Yeter ya. Oğlum. Düşerken koymuştum ben onu. Gel bakayım sen de. Hadi kırpalım bunu. Aslında bak şuraya bir yere pist yaparım. Oraya havadan inerim. Şöyle. Tamam. Hızlıca. Şimdi bu şekilde oldu. Buraya Netherite'ı da getireceğim bu arada. Netherite Pyramid falan da yapacağım. Türk bayrağı da güzel oldu. Gittikçe güzel bir bölüme dönüşüyor. Yani gittikçe güzelleşiyor. Tam ileride de mob farmımız var. Ben bir mob farmında bayağıdır gelmemişim. Şöyle bir gideyim de bakayım. Yani bakayım ne var ne yok diye. Şöyle bir. Ya benim hızlı atım buradaydı en son değil mi? Ben pardon, ben seni burada unuttum. Dur bakayım. Ben şöyle, en son burada X P unutmuştum. Burada o dürbün var. Ben atmıştım bunu yanlışlıkla. Aa, bakır kask falan var. Neyse tamam, gayet de güzel. Şimdi ben seni alacağım. Serbest bırakmayayım.
Bir dakika. Bu uzun zıplayan mı? Yok, bu kısa zıplayan. Evet, bu hızlı koşan, bu hızlı koşan. Hayt be. Deliloy. Bu nasıl hızlı lan böyle? üç, iki, bir. Oha. Lan dur. Fıttıran at. Oğlum nasıl bak? Buradan normal bir at çıkar değil mi? Oğlum sen niye bu kadar kısa zıplıyorsun? Bir de bu bir bloktan çıkabiliyor. İki blok. Ne? Ne diyorsun abi sen? Abi sen benimle dalga geçiyorsun. Gir lan. Gir zırhta. Gir. Gir sen burada kal. Cumhuriyet bayramınız kutlu olsun lan çek. Cumhuriyet bayramınız kutlu olsun. Bugün okul yok bizde. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Cumhuriyet bayramınız kutlu olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Cerenimo.